Buraya kadar geldim Hakan abi. Böyle
Peşinde.
Geldi geldi kocaman.
Peşinde. Atla oğlum. Aldım.
Vallahi kocaman da var.
Aldım. Çok güzel boy.
Çok güzel boy. Oo.
Vallahi çok güzel boy.
Vallahi.
İnşallah tasma attım.
Dur. Sudan çıkarma, alacağım onu. Abi bu ne? Bu ne?
Abi o kaçacak. Tasma oturmadı çünkü iyi.
Bir tane göster onu. Oturmuş.
Oturmuş mu?
Oturmuş. İki yere de oturmuş.
Tamam oturmuş. Ama baş.
Dur bir dakika, çok çekme.
Oo, çok güzel boy. <clears throat>
Harikasın sen.
İşte bu be, işte bu be.
Sen neysin ya? <laughs> Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Ay, elimi bırak, parmağımı bırakmıyor.
Dostlar çok güzel boy aldık.
<laughs> Sen oğlanın boyunda var ya.
Rahat iki var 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 aynen. <laughs> Şu küçücük sahteye atlayan güzelliğe bakın.
Kardeşim eline sağlık.